Ve artık sivil memurun sabrı taşmıştır. Biz bu mücadelemize evrensel sendikacılık ilkelerini uyguluyoruz. Bize öğlen yemeği, kantin alışverişi, kişisel ayrıcalıklar lazım değil. Bize insan onuruna yakışır ücretler, insan hakkına yakışır çalışma ortamları, hukukun üstünlüğü ve hak kazanımlarımız noktasında vicdanlı bir duruş lazımdır. Bir süre önce iki sendikanın birlikte almış olduğu yemekhane ve kantin boykotları ülke genelinde devam etmektedir. Bu boykotlar ile ilgili olarak bazı kurumlarda yapılan sendikal yapıyı baltalama ve boykot kırıcılık hareketlerine yakışıksız bulduğumuzda buradan ilan ediyoruz. Sendikal yapıları yok etme girişimleri sadece bizlerin değil halkımızın özgür geleceğine de ifade koymaktır. Sivil memur zammı kararnamesi ve ek göstergenin artırılması talebinin akıbeti kurumlarımızdaki çalışma barışının akıbetini belirleyecektir. Bizlerin çalışma koşulları ve özlük haklarımızın korunması insan onurunun korunmasıdır. Burada ortak eylem yapan iki sendika SİMESEN ve ASİMSEN sivil memurun hakkını koruyacak, onurunu çiğnetmeyecektir.